Ay bir de emote falan atıyor Allah aşkına.
Ya klasik TR Yasuo ya. Sen default'ta kullanmıyor musun Kaan? Böyle daha güzel değil mi abi?
Abi adamın skill'e bak, beni nereye attı ya?
Hepsini daha kötü de kullanıyor onu.
Bu kadar saçma bir karakter olamaz.
Benimki veri veri götte kanka.
Hadi DC'den çıkalım.
Adama bak, saldırı hızı kasıyor terbiyesiz herif. Ne oldu lan aptal mı orada, ne oldu?
Ama ses çok az geliyor.
Öyle mid tank oynamak da olmuyor. Ben burada Efe sikrimim.
Helal.
Siklik ne alakalı?
O da Yasuo'luydu.
Abi ben tam DC'den çıktığımda Efe mi geldi? Şanssızlığa bak.
<laughs>
Efe beni bir kere ben Yasuo oynadığım için geldi. Boş yapma da.
Almıştır ya.
Ne bileyim oğlum.
Hiç zorlamayacağım artık bekledim. Direkt bota gel.
Zorla zorla.
Şuraya gel, şuraya gelsene, şuraya gel, nereye gelecek?
He, böyle dodge'lar adamı. Gel.
Şu an geldi mi?
Selamünaleyküm.
Geldi, iyi geliyor şu an.
Aa.
Lan Morde, Morde.
Bu arada 1 vs 2 atar.
Kanka keserler bizi, koş koş vazgeç.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka.
Öldüm ki.
Memo. Lan. Oy! Ah! Ah!
İlk önce ben onu kestim. Ha ha. Geleceksin.
Hani bir tekme mi?
Ya Doğan bana gelecek lan güya güya güya.
Evet. <laughs> Allah aşkına Mordekaiser ben ağzını bunu.
<laughs> Adama bak Memo, adam sana farm aldırmıyor eğil atarak.
Yo, ben hepsini alırım.
Oğlum ayarlar nerede lan?
Ben bu adamı az önce öyle bir kestim ki efsane kestim ya.
Lan? Lan?
Tamamdır, geliyorum şimdi alttan.
Lan ayarlar nerede?
6 oldum kanka ben de.
Ha, ses ve görüntü gördüm.
Flash'im yok, hiçbir şeyim yok.
Ses. Ama sesim nasıl geliyor?
İyi geliyor. Ben buna dalıyorum.
Efe o kadar iyi geliyor ki bana bile geliyor.
Geldim ben, geldim ben, geldim ben.
At şunu. Otomatik basıyor
Adam.
Evet. Evet. Adam diyor da kanka her türlü sen alacaksın zaten.
Hadi yani. Olsun, gengin gelmesi güzel bir şey.
Aha Nileri burada, Nileri burada. Nileri gelecek, bak şimdi bak Nileri gelecek bak.
Öyle.
Efe gör.
Bassana oğlum ya. Doganinator, Doganinator. İstin oğlum bu arada keriledin.
Ama geliyorum.
Yaptın oğlum oyununu.
Bir anda dalacağım.
Q.
Adaletim.
Onu kesemedin ya.
Ama tamam sal kanka. Öleceğim ben Memo.
Kesemezsin onu.
Memo sal.
Öldün.
Ölmem ben. Nasıl dodge'ladım ama.
Kan gelme söylüyordun.
Tamam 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 tamam.
Oy.
Ben de
Ben yokum, ben yokum.
Adaletim olsa var ya. Nice oldu.
ya ben de sadece last'ta olsa o hortum olsa alırdım.
Geliyorum Doğan.
Ananı sikeyim, ben geliyor.
Bu ne ya, adam
Kaç koş, öldüm
Keseriz keseriz
ikide bir öldü.
öldüm.
keseriz.
Ben öldüm, ben öldüm, sen.
Kesemezsiniz. At tutuştun oğlum.
Kaan gel.
O adam keser üçümüzü de.
Onu yemeyecektin işte aslan parçası.
Üçümüzü de keser.
Dön kes, dön kes. Aa, aa, aa!
Hadi.
Ya please ya işte helal ya.
Sen var ya. Ya Kaan sen var ya mükemmel bir.
Placemaker.
Ya ne oldu, ne oldu?
Baba Placemaker.
Mid mort oynuyorsun, bir de saldırı kasıyorsun.
<laughs> E gidiyor ya.
Terbiyesiz herif. Senin annen var mı?
Baba Placemaker.
Bir de gölge Vayne oluyoruz.
Annen var mı senin?
Bir de gölge Vayne oluyor.
Senin annen var mı?
Asıl şimdi gelsin müzik.
Memo Placemaker mısın sen?
Verin müziği.
Evet kanka.
Ay Doğan artık bana fokussun değil mi?
Paşaman aga gelirim gölge dediğin
Bana falan.
Baba.
Doğan bana fokus.
şeyinden.
Doğan
Sikeyim
LoL'ü silsem mi bilgisayardan ya?
harbiden mid fokussun kanka, mid fokussun. Ha, mid fokussun artık.
Ha?
Hayır.
Sence?
LoL'ü silsen mi?
Yıldız'a bile geldi.
Ha.
Neden kanka?
Kaç aydır girmiyorum ve artık bağımlılığı geçti, oynayasım gelmiyor.
Silme oğlum, bilgisayarda dursun ya.
Aptal mı orada oynamayı da bilmiyor ya. Aa, Yasuo'ya karşı geliyor ya.
Bir insan nasıl Mordekaiser oynayamaz ya?
Allahsız ki Yasuo'ya karşı geliyor.
Ne gerek var silmeye ya?
Oha Kaan bak.
CS'ye gideceğim CS.
Mal Allahsız virgül Morde Allah.
Valocu musun?
Ben Valo daha çok zevk veriyor.
Allahsız virgül Morde Yasuo'ya karşı geldi.
Ya sikeyim.
Bana Valo daha çok zevk vermeye başladı.
Kanka adam hikayede dünyayı iki defa fethedip üçüncüye hazırlanıyor orospu evladı.
Valo bayağı zevk veriyor. Ve silah oyunu ya.
Valorant ya. Ben LoL
Level'ın altı basamadım.
Ben varım oğlum, ben burada
oynamaktan Valorant oynayamıyorum ya. Zamanım yetmiyor, saçmalığa bak.
Ben gitmem oraya yine. Bak. Ya da gideceğim lan.
Hangisi daha çok zevk veriyor diyorum.
Zevk vermekte ne bileyim ya.
Gideyim mi lan?
LOL.
Yani eğer Valorant'ta yeni bir mod varsa
Geldim. Memo geldim. Memo geldim.
Yok.
çok çok güzel.
Ay Doğan. Gecenin kılıcı Yasuo Morde dedi ki tarafını seçtin ve hüsrana
Eyvallah Doğan.
Oh.
uğradın.
VC geliyorum.
Neyse ya çıkayım.
Bir anda hop diye beğenirseniz sevinirim abi.
John Doğan yarın.
Ne oldu lan orada? Abimi çağırdın ha. Uf Doğan teşekkürler, çok yardımcı oldu.
Abi yarın online dersler var değil mi?
Ne sandın? Hop doç.
Online dersleri bir ben mi seviyorum? Ve yarın din var. Üf ya. Kamera açmak zorunda.
Ben dua ezberlemedim.
Doğan çabuk gel, Doğan, Doğan, Doğan.
Dua mı var?
Ayet küsü.
Doğan sen yarın Doğan sıçra mı yoksa yalan dolan püsküllü bela mı olur yurda sal.
Kaç o zaman?
Ama öleceksin artık. Orada Q'un oldu an sıçra atsa. Şu an öldün bu arada beni.
Ben ölmem.
Q tutarsa alırsın. Tutuşturun var. Alırsın. Aldın yat aşağı.
Morgana ne yapıyorsun ya?
Dedim.
Yerden hop diye eğer beğenmediyseniz videoyu beğenirseniz sevinirim.
Videoda mısın?
Niye böyle şaşırdın?
Ne bileyim susmus derdi. Boş yap.
Videoda olan tek atam.
Ya ya.
Ya ya. Geliyor.
Kanka sesim geliyor mu şimdi, güzel mi?
Kardeşim 6'ya 5'e bas bakayım.
Ben.
Sesim iyi mi şimdi?
5'e niye çok iyi oluyor.
Ya
Bakma, özür dilerim.
Mesela bak dene böyle.
ne bilerek yapıyorsun Allah aşkına, bilerek yapıyorsun.
Yani adam beni geri atmasaydı item'ın sana güzelliğini gösterecektim.
Ama şimdi yani özür dilerim, kusura bakma ama bir tık da
Bak.
Orada 1 vs 2 atmışım.
kızmaman lazım.
Orada oynuyorum.
Birazdan F neden bu item'ı aldığımı göstereceğim.
Bir tık da kızmaman lazım yani öbür elin şeyinden dolayı.
20 saniye sonra göstereceğim bak.
Ben intikam almaya çalış.
Kardeşim. Orada praise yap.
Amına koyayım.
Önceki itemlerim daha güçlü abi. Daha fazla AD falan da veriyor.
Birazcık challenge'ımızı izledi. Adamlar praise
Ve
Doğan'a bak.
yapınca nasıl arkada izliyorlar. Siz olmak
Ya kes.
Memo seni anlatıyor, Doğan arkadan sövüyor.
için götünüzü yırtıyorsunuz.
harbi bu arada salaklar.
<laughs> Memo ne anlatıyorum ben?
FL izle, birazdan 3 saniye item'ı neden aldığımı göstereceğim. Salak taklidi yapıyoruz.
Artık göster aşk.
İlk önce salak taklidi yapıyoruz. Sonra bak item'ı gördün mü orada?
Zor ol. Oo, ulti Doğan çalmasın. Ya tamam.
Orada item beni öne götürdü.
Oh be, kara aldım.
Item böyle E
Oh be, kara tut aldım.
Aa, asist almış lan Doğan. Doğan
Tabii oğlum, ben onun
ya tabii oğlum.
asist almış.
için yaptım zaten.
Oynayınca güzel oynuyorsun.
Ama kostüm harbi çok güzel lan.
Tabii oğlum ya.
Sen de kostüm şeyleri full değil mi, grafikleri?
Tamam, ben bu adama ulti atacağım Doğan.
Yani şu an ayarda her şey full galiba.
Ama ben base attım.
Bir de ben görüntü ayarlarını da değiştirdim biraz. Daha güzelleştirdim böyle, daha canlı parlak yaptım.
Karakter şeyi fulllesene oğlum. Şey daha güzel görünüyor.
Memo kaç AD'n var lan?
Efektleri.
Kaç?
Trole.
A'dan 161.
Haha.
Senin kaç var lan? Kaç kilin var? <laughs>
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 Ben ne geleyim keseyim.
Doğan sen söyle kanka, ben sadece Yasuo mu oynuyorum Doğan?
Hop çal lan onu.
Aa, adalet.
<laughs> Canı bir adama adalet aldım.
Alamet de geliyor amına koyayım.
Vallahi adamın canı birdi. Doğan bir düz vuruş atsan almıştın lan.
Bir canlı adama alamet oluyor. Mal ya.
Flash'ım olsa yemin ederim atacaktım.
<laughs> Mal oluyor.
Aa FF verdi GG.
Evet.
Tap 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 tap.
Free diyor yanlış katılırsa.
Takımda yer var mı? Kaç kişisiniz?
Var. 3.
Belki gelir.
Gelsene.
Kaan'a vereceğim. Memo'yla rapliyoruz bu arada, gel.
Ben <laughs>
Bana verin bu
feedlemek,
Gel
arada, ben kastırdım herkese.
7-1 oynamak.
Herkes değil de ben kendim bile.
Feed demek.
Bu ya.
Aa Efe ile seni 61 level yapıyorum.
Ben bir şey deneyeceğim, durun. Aha Trabzon.
66 bin oldu.
Aha daha oynamak yok Trabzon.
Trabzonlu olan tek tam.